Bir gün Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Abdullah İbni Mesud'a bana Kur'an oku buyurmuş. İbni Mesud da ya Resulallah, Kur'an sana indirildiği halde onu sana ben mi okuyacağım demiş. Bunun üzerine Allah'ın elçisi, evet, ben Kur'an'ı bir başkasından dinlemeyi de pek severim buyurmuş. Ve Abdullah bin Mesud diyor ki, ben de ona Nisa suresini okumaya başladım. Ve biz her ümmetten o ümmetin yapıp ettiklerine bir şahit getirdiğimizde, seni de bunlara şahit kıldığımızda halleri nice olacak ayetine gelince Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellemin şimdilik yeter buyurduğunu ve o sırada gözlerinden yaşlar süzüldüğünü nakleder. Yani ahirette ümmetimin böyle yanlış halleri ortaya çıkar. Ben de onların bu hallerine şahitlik yapacak olursam katlanamam buna manasına Allah Resulü onun üzerine böyle gözlerinden yaşlar gelmeye başlıyor. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellemin bu ümmetine olan düşkünlüğü.